Ayaktayken neden omurga esniyor? Ne anlama geliyor hareketler? Baktığınız zaman saçma gözüküyor değil mi? Yani bir insan niye böyle garip grup hareketler yapar, eğilir, öne eğilir, yana eğilir ki bilinçsiz hareketler yapıyor gibi. Dikkat edin, bilinçsiz hareketlere benziyor diyorum. Şimdi dışarıdan baktığınız zaman saçmalıktır. Bunun içine cin mi girdi, şeytan mı girdi? O mu girdi, bu mu girdi? Ne yaptınız adama, ne içirdiniz? Milleti hipnoz mu yaptınız? Birçok soru doğabilir. Haklılar, bilmiyorlar çünkü. Biraz tıp, biraz anatomi biliyorsanız ki Semra Hanım zaten onun tıbbi boyutunu anlattı. Anatomik boyutunu anlattı. Bedende neler oluyor. Şimdi zihnimiz bakar, mesela ağaçlara bakıyorsunuz. Rüzgar estiği zaman dallarına dikkat edin. Her dal farklı farklı yerlere hareket yapar. Sallanır, salınır. Değil mi? Ama her dal aynı hareketi yapmaz. Farklı farklı hareket yapılır. Ama zihin buna baktığı zaman doğal olay der. Aslında saçma olay diyor. Çünkü belli bir matematiği yok o hareketin zihnine göre. Bir ritim yok, bir düzen yok. Dikkat et. Her şey uçuşuyor. Rüzgarda yapraklar uçuşur. Kimi döner, kimi öyle gider falan. Bütünde baktığında hepsi dengedir ama. Bedenindeki hücreler de öyle. 400 trilyon hücre farklı farklı çalışıyor. Baksan saçmalık dersin. Kaos var burada dersin. Şimdi her şey farklı farklı hareket ediyor. Gök gürlüyor. Şimşek çakıyor, yıldırım düşüyor. Şimdi gök gürlemesi ne anlama gelir ki? İki tane bulut ve elektrik akımının oluşması ve birdenbire gök gürültüsü. Saçmalık bu. Niye gürlüyor ki yani? Gürlemese ne olurdu? Gök gürlediği zaman ne oluyor? Ses bir frekans yayıyor. Toprağa geçiyor. Toprağı hazırlıyor. Bak oradaki olayın aşağıdaki olayla da bağlantısı var. Yani bu ne demek oluyor? Doğada olan her bir şey başka bir şeyi tetikliyor, başka bir şey başka bir şeyi tetikliyor ve bir yaratım devam ediyor. Her an yeni bir yaratım var. Her an yeni bir dönüşüm var doğada. Ve birbiriyle eş zamanlı da hareket etmiyor. Bir denize ikinci kere giremezsiniz diyorlar. Çünkü daha adımını attığında deniz başka bir deniz olmuştur. Her şey değişmiştir orada. Her an aynı an olmaz. Her an yeni şandadır diye bir şey vardır. Allah her an yeni şandadır, yeni yaratıştadır. Devamlı değişim dönüşüm vardır. Şimdi sen bu değişim dönüşüme hayatında hep karşı geldiysen, değişimlere değil de beklentilerine tabi bir hayat yaşadıysan, zihnine tabi bir hayat yaşadıysan, otoriter ve hakimiyet ve sahiplenme üzerine bir hayat yaşamışsındır. Hep benim dediğim olsun demişindir. Esneyememişsindir olaylara karşı. Olayları absorbe edememişsindir. Ne olmuştur? Zihnin bedenini komut altına alıp Seni ağaç gibi sertleştirmiştir. Yani omurga sistemin sorunludur. Omurga nedir? Bütün sinir sisteminin verilerini taşır. Beyinden bütün bedene ve yayılır bütün bilgi, yani elektrik. Çünkü sinir sistemi elektrikle çalışıyor biliyorsunuz. Nöronsal ateşlemeler var içeride. Şimdi sen eğer zihninin baskısında yaşayan bir insansan, almaman gereken sorumlulukları aldın. Gereksiz yere stres yaptın. Hayatı reddettin, kendini reddettin, sistemini bloke ettin. Enerji meridyenin, sinir sistemin, kasların, iskelet yapın hepsi betonlaştı. Akışı durdurdu. Kan akışına kadar her şey değişti. Kalbinin nabzı bile senin orijinal ayarında atmıyor artık. Şimdi sen meditasyona girince beyin dalgalarında değişim oluyor ya, resetleniyor. Resetlendiği zaman omurga uyanmaya başlıyor. Orijinal bilgi gitmeye başlıyor. Ne oluyor beden? Gelmiş olduğu bu yapıyı orijinal yapısına çevirmek için esnemesi gereken yerlere esniyor, eğiliyor, büyülüyor. Mesela belinde bir sorun var. Omurgada bir sorun var. O sorunu beden nasıl halledeceğini, nereye esnerse, hangi açıda ne kadar esnerse düzeltebileceğini biliyor. Biz bilmiyoruz. Tamam, bedenimize baktığın zaman delice diyor da bedenimiz de bize deli diyor. Çünkü yapmamız gereken hiçbir şeyi doğru yapmıyoruz. Ağlaman gereken yerde ağlamadın, gülmen gereken yerde gülmedin. Kendini ifade etmen gereken yerde ifade etmedin. Hayatı yanlış anladın, reddettin, savaştın, sistemini bloke ettin. Şimdi sistem resetleniyor, formatlanıyor ve açılışa girdi. Bunun adı da meditasyon. Meditasyon yaptığın zaman da bu belirtiler ortaya çıkıyor, esnetiyor. Bunun esnemesi demek aynı zamanda bilincinin esnemesi demek. Çünkü enerji blokları açılmaya başladığı zaman, sinir sistemi tekrar akışına girmeye başladığı zaman düşüncelerin de değişiyor. Çünkü düşüncelerin de elektrikten ibaret. Yüzlerce nöronun birbiri içinde kıvılcımlanması, elektrik akımını iletip vermesi ortaya çıkan düşünceler. Bunlar da senin bedenindeki elektrik yapısıyla alakalı. Elektriği değiştirirsen ruhsal durumun da değişiyor. Öyle bir makine var. Yurt dışında yaptıklarını duydum. Ne derece doğru bilmiyorum ama sensörleri takıp elektrik akımını verdiler mi mutsuz birini mutlu yapabiliyorlar. Geçici olarak tabii. Mutlu hissediyor kendini. Basıyor düğmeye, mutsuz hissediyor kendini. Ama bu dışarıdan bir etki ve geçici gördüğünüz gibi. O zaman bir şey daha anlıyoruz. Demek ki kalıcı bir dönüşüm istiyorsak içeriden biz başlamalıyız. Dışarıdan gelenle değil. Siz içeriden